Muhabbet Kuşları Dünyası kanalıma hoş geldiniz diyorum. Ee, yine sizler için güzel bir videoyla başlıyoruz. Bugün e, genel üretim durumundan bahsedeceğim ve e, bugünkü konumuz e, yumurta kontrolü. Geçen e, çıkarttığımız yavru yaşamadı. üç tane yumurtamız vardı. Bugün onlara bakacağız. Ne durumdalar? E, ve bugün gerçekten çok güzel bir konu sizlerle. Bugünkü konumuz e, yumurta, delinen yumurtadan yavruyu e, nasıl çıkartırız ve nasıl çıkartmalıyız? E, bugün onunla karşılaştığım için sizin size bugün onunla ilgili video çekeceğim. E, bildiğiniz üzere şuradaki yuvamda e, beş yumurta vardı. iki tanesi çıkmadı. E, bir tanesini biz çıkardık. Ama yavru yaşamadı. Yavru maalesef yaşamadı. Şimdi bir tanesi kendi çıkmıştı. Bugün de e, başka bir yumurtanın çıkması lazımdı. Bakın öbür çıkanın kabuğu hala orada, annesi yememiş. Gördüğünüz gibi. E, ve bugün de yumurtalardan bir tanesi çıkması lazımdı. Ben de kontrol ederken yumurtaların birinde delik gördüm. Bakın şu yumurta. İçeride de hareket var.
Hareketlenme var.
Ve ses var arkadaşlar. Bakın şimdi bugün sizlerle bu yumurtayı çıkaralım. Ve bugünkü konumuzu işleyelim. Delik olan yumurta nasıl çıkartılır? İçeride de ses var. Bakın şimdi sessiz olarak e, içerideki sesi de duyabiliriz. Bunu da göreceğiz. Hemen yerimizi ayarlıyoruz. Yavrularımızın bileziklerini alalım buradan. Şöyle cımbızımız burada. Evet arkadaşlar, sizin de başınıza gelebilir. Işık ve ses yöntemini anlatmıştım sizlere. Bugün de delik olan yumurtadan yavruyu çıkartma videomuzu çekeceğiz. Yalnız bu bilezikler niye dökülüyor Ufuk?
Bilmiyorum baba, şey, şey yapmamışsın ya.
Taktık biz bunları. Evet, yumurtadan ses geliyor şu anda. Elimde yumurta.
Ha.
Al bunu poşetine koy.
Tamam.
Yerine koy. Evet, yumurtanın size e, neresi tam olarak şey onu göstereceğim. Delik. Nereden nasıl ses geliyor? Artık bu yavrumuzu da kaybetmeyelim. Bakın. Şurayı görüyor musunuz? Şöyle bakın deliği. Net bir görüntü alayım sizin için. Biraz daha netleştireceğim. Evet, bulunamıyor.
Evet arkadaşlar. Yumurtanın bakın tam olarak şu nokta gördüğünüz gibi hem çatlama var hem de ufak bir delik var şurada. Bakın şurası delik. Bakın buradan ufak ufak açıyorsunuz. Böyle şeyle karşılaştığınız zaman içeride hareket ve ses varsa ufak ufak bakın buradan açıyoruz.
Baba.
Yavrunun çıkmasına yardımcı oluyoruz. Yumurtanın kabuğu çünkü çok sert. Evet bakın yavrumuz içeride. Gördüğünüz gibi ve ötüyor. Evet şimdi kesesini temizleyeyim arkadaşlar. Çünkü kan görüntüsü olduğu zaman YouTube e, videoyu kaldırıyor direkt. O yüzden yavruyu şöyle temizleyeyim ben. Haydi bismillah. Evet. Kafasını bir çıkaralım şöyle. Çok şükür. Bunu da sağlıklı bir şekilde çıkardık. Hemen elini yüzünü temizleyeyim. Sizlere göstereceğim. Üfleme oğlum. Hayvan zaten sıcak yer arıyor.
Ha.
Evet gördüğünüz gibi yavrumuzu çıkarttım. Şu burnunda bir deri kalıntısı var. Burnunun nefes almasını engellemesin diye onu da temizleyeyim. Evet.
Burnu değil. Ne burnu mu?
Evet onu da temizledim. Şimdi size şöyle göstereyim yumurtanın içinden. Bakın. Tut oğlum. Bakın arkadaşlar bu yavrumuzu da güzel bir şekilde çıkarttık, temizledik ve şu anda yerine götüreceğim. Annesinin yanına bırakacağım. Üşümesin. Şu anda gördüğünüz gibi ağzını açıp kapatıyor. Ufaktan ötüyor.
Evet, geri kalan kısmı kendi çıkacak arkadaşlar. Her zaman yaptığımız gibi e, tamamını çıkartmıyoruz. Hayvan kendisini toplasın diye bekliyoruz. Ve sıcak tutuyoruz arkadaşlar. Soğukta hemen e, ölebilir. Bunu da hemen diğer kardeşinin yanına bırakıyorum. Ve boş yumurtayı da alıyorum. Gördüğünüz gibi ikinci yavrumuzu da çok şükür çıkarttık. Şu anda yaşıyor. Tabi biraz kesesi kuruyacak ve ısınacak. Daha sonra da annesi beslemeye başlayacak inşallah. Şu anda yaşıyor. Annesi ısıtsın diye şu anda kendi haline bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yine ee, e, yumurtadan yavruyu çıkardık. Çünkü yumurtanın dışında pislikler vardı ve yumurta ufak bir delinmişti. E, yumurtanın içinden yavrunun sesi geliyordu ve hareket de vardı. E, biz de daha önceki kuşta, ilk kuşta yumurtanın içinde ölmüştü, çıkamamıştı. Nedense bu ikinci kuluçkası, ikinci kuluçkada yumurtanın kabukları, bütün beş yumurtada da yumurtanın kabukları çok sertti arkadaşlar. Ee, ilk yavru çıkamadı. İkinciyi biz çıkardık ama yaşamadı. Üçüncü bir tek çıktı. Üçüncü yavru tek çıkabildi. Ee, ve bugün de kontrollerim sırasında yumurtada delik gördüm. Ve içeriden ses geldiğini duydum ama yumurtanın kabuğu biraz da e, yuvanın içindeki dışkılardan falan olsa gerek. E, Veya annesinin poposuna yapışan dışkılardan olsa gerek, yumurtanın üstünde dışkı yapışıklıkları vardı. Bu dışkı yapışıklıkları özellikle yeni çıkan yavruların diğer e, yumurtalara dışkı bulaştırması sonucu dışkı e, pis, dışkı kalıntıları yumurtanın üstünde aşırı bir sert tabaka oluşturuyor. Bu sert tabaka yumurtanın asıl yavrunun çıkacağı kırılgan noktalara gelmesinin sonucu yumurtanın kırılmamasını e, gerçekleştiriyor. Yani kırılmasını zorlaştırıyor arkadaşlar, öyle diyelim. Kırılmasını zorlaştırdığı zaman e, yavru e, kabuğu itip çıkamıyor. İçeride nefessiz kalıyor veya işte uğraşıyor uğraşıyor çıkamıyor. Bu sefer ölüyor. Çünkü kuşun on dokuz günden sonra çıkması lazım. on dokuz günde çıkması lazım. Bakın bu kuşumuzu akşam çıkarsak da olurdu ama şu anda çıkardık. Şu anda maşallah e, yumurtada delik vardı. Nefes almaya başlamıştı. Ses geliyordu. Hayvan uğraşıyordu çıkmak için. Çıkarınca zaten gördünüz hareketli, yuvaya koydum. Gayet güzel hareketli. Şu anda sadece yumurta kabuğundan göbek bağının kendisinin düşmesi için ben ne yaptım? Her zaman yaptığım gibi tamamını çıkartmıyorum. Göbek bağının olduğu kısmını bırakıyorum.
E, annesinin yanında o sıcaklıkla beraber göbek bağı toparlanıyor. E, yavru da kendine geliyor. Şimdi bıraktık. Annesi yavrunun yanına gitti. Şöyle ufak bir çekim yapabilirsek size tekrar e, bakın göstereyim. Annesi ne yapıyor acaba, ona bakalım. Annesi şu anda yatıyor. Bu iyi bir durum. Yatsın. Diğer kardeşi de yanında zaten. E, yavrunun şu anda sıcaklığa ihtiyacı var. Başka bir şeye ihtiyacı yok. Bakın arkadaşlar şu anda e, gördüğünüz gibi nem oranımız yüzde seksen beş. Biraz fazla ama hava soğuk olduğu için camı açamıyorum. Dış, dıştan cama gelen sıcaklık e, on üç nokta sekiz derece, içerideki sıcaklık on dört nokta iki derece. Yani on dört on beş dereceye kadar düşüyor demiştim. Çok soğuk havalarda e, dışarıdaki hava daha soğuk olmasına rağmen e, burada bu sıcaklığın altına kesinlikle düşmüyor. Yağmur, e, buraya kar yağdığında da ben e, burada ölçüm yapmıştım. El derecesiyle on beş derecenin on dört derecenin altına inmiyor. Bu da bizim için iyi bir durum. E, nem oranımız yüzde seksen beş, biraz daha fazla olması iyi değil. yüzde seksenler çok iyi aslında nem oranı, nem oranı olarak. Bakalım, e, bir yavrumuzu daha çıkarttık. Diğer yavrularımız büyüyor. Onları gösteremiyorum. Pamuğun dört tane yavrusunu, e, her gün ilgilenerek, her gün temizliktir, şeydir. E, zaten pamuk adlı kuşum da gaga erimesi de başladı. Onun tedavisini de videosunu çektim sizlere. Her gün tek tek ilgilenerek onları da, e, bileziklerine taktım, büyütüyorum. Sinan kardeşimle, e, paylaşacağız inşallah onları. Üretime katmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü pamuk, e, güzel bir Hollanda cinsi. O cinsten, e, öyle bir akıllı kuşun, e, yavrularının veya torunlarının devamlı salmamda olmasını çok isterim. O yüzden onu, e, onun yavruları inşallah yeme düştükten sonra salmaya bırakacağım. Salmada kendilerine eş bulsunlar. Evet, yine bugün güzel bir şeyler yaşadık. E, like atarak kanalıma destek olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. kırk yedi bin aboneyi de geçtik. elli bine doğru gidiyoruz. yüz bin olacağız inşallah ilerleyen dönemlerde. Burada da gördüğünüz gibi yeni bebişlerimizi yeme düşürdük. Ve kanat ve tüy ile ilgili yaptığım tedaviler sonucu D üç, e, veriyorum. Bakın D üç verdiğim kuşun bütün filizleri hep patlamış durumda. Onur'dan aldığımda ilk çektiğim videoda gördüğünüz gibi kuşlarda, e, tüy bile çok azdı. Kanat yoktu. Bakın şu anda hep filizleri şöyle sizlere sivri sivri bak filizlerini gösterebilirim. Filizlerin nasıl uzadığını kendiniz de görebilirsiniz. Asburnu yulafını eksik etmiyorum. E, ağızlarına da D üç iki günde bir damlatıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi bakın kuşun kuyruklarının filizleri bile patladı. E, kuş, e, tüyleri canlandı. Ve avi spreyi arkadaşlar, avi spreyi de, e, eksik etmiyorum. Tüy bakımı ve kanat bakımı için.
Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like atarak lütfen destek olalım. Paylaşalım videolarımızı. Herkes izlesin, herkes faydalansın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.